Sayı problemlerinin 3. ders videosu. Bu ders videosunda King Yayınları'nın ÖSYM tarzı test 1 soruların çözümlerini yapacağız. Soru 1. Eylül her biri 250 ve 500 parçadan oluşan 10 tane farklı yapboz yapmak için toplam 3500 tane parçayı bir araya getirmiştir. Buna göre Eylül'ün yaptığı 500 parçalık yapboz sayısı kaçtır diye sormuş. Şöyle yapalım o zaman. 10 tane olduğu için diyorum ki 250 ve 500'lük fazlalar. Benden 500'lüğü sorduğu için x tane olsun. 10 tane vardı. O zaman 250'likten 10 eksi x tane olur. Bana fazla tane sayısının 3500 olduğunu söylemiş. O zaman şöyle yapıyorum. 250 çarpı 10 eksi x tane artı 500'lük x tane. Toplamda ne yapar? 3500 tane yapar. Burayı düzenlersem 2500 eksi 250, 2500 eksi 250 x artı 500x. 3500 yaptı. 2500'ü karşıya attım. Eşitliğin diğer tarafına 1000 kaldı. 500 taneden 250 tane çıkardım. 250 tane x kaldı. Her iki tarafı sadeleştirirsem x buradan kaç çıkar? 4. Demek ki 4 tane 500'lük yapbozum varmış. Cevap ne olur? Batman olur. Soru 2. 15 doktorun bulunduğu bir hastanede tüm doktorlar eşit sayıda hasta ile ilgilenmektedir. Bir pazartesi günü 3 doktor izinli olduğu için bu doktorların hastaları diğer doktorlara eşit olarak paylaştırıldığında her doktora fazladan 5 hastayla ilgilenmiştir. Yani her doktor fazladan 5 hastayla ilgilenmiş. Buna göre pazartesi günü bu hastaneye gelen hasta sayısı kaçtır? Normalde 15 tane doktor varmış. 3 kişi izinliymiş. O zaman 12 tane doktor var. 12 doktorun her biri 5 tane fazladan hastayla ilgilenmek zorunda kalmış. Yani toplamda 60 tane hastaya bakmışlar. Kaç tane doktorumuz gelmemişti? 3 tane. 3'e bölersem ne yapar? Her bir doktor aslında 20 tane hasta düşer. O zaman 15 tane doktorum var. Her birine 20 tane düşüyor. Çarparsam hasta sayım ne yapar? 300 yani Diyarbakır yapar. Soru 3. Aynı evi paylaşan 3 kişilik bir arkadaş grubu kira masrafını eşit olarak paylaşmaktadır. Ev sahibi kiraya 1400 TL zam yaptığında yanlarına gelen 2 kişi daha almışlardır. Kişi başına düşen kira masrafı ilk duruma göre 200 TL azaldığına göre son durumda evin kirası kaç liradır? Şimdi ilk başta A lira kira ödediklerini düşünelim. 3 kişi oldukları için 3A.
Sonra 2 kişi daha katıldı, yani 5 kişi oldular. Kişi başı düşen masraf sayısı kaç lira oldu artık? 200 lira eksik oldu. A eksi 200. Şimdi bunlar eşit değil. Neden? 1400 TL zam yapmıştı. O yüzden 1400'e hemen gelip sol tarafa eşitliyorum. Düzenlemesini yaparsam burası 5A eksi 1000. Burası zaten 1400 artı 3A. 3A'yı karşıya attım, 2A kaldı. 1000'i karşıya attım, 2400 oldu. Buradan A dediğim ifade kaç lira çıktı? 1200 çıktı. Yani kişi başı kaç lira düşüyormuş aslında? 1200 lira ilk durumda düşüyormuş. Bana son durumda ev kirasının kaç lira olduğunu söylemiş. Son durumda ev kirası kaç liraydı? 3A artı 1400 liraydı. O zaman 3A yani 3 çarpı 100, 1200 pardon, artı 1400. Burası kaç lira yapar? 3600 lira yapar. 1400'ü de üstüne eklersek toplamda 5000 lira ev kirası yapar. Böyle bir ev kirası bu zamanda mümkün değil artık. Soru 4. Bir atölyede 2 tekerlekli ve 3 tekerlekli bisiklet üretilmektedir. Bu atölye bir günde üretilen toplam bisiklet sayısı 15, toplam tekerlek sayısı da 36'dır. Buna göre bu atölyede bir günde üretilen 2 tekerlekli bisiklet sayısı 3 tekerlekli bisiklet sayısından kaç fazladır demiş. Gelin şöyle yapalım. İkili ve üçlü diyelim. Toplamda 15'ten üretilmiş. Diyorum ki gelin üçlüye x dersem o zaman ikili 15 eksi x olur. Bunlar benim bisiklet sayım. Şimdi tekerlekleri bulmak için de 15 eksi x'i 2 ile çarptım. Yani 2 çarpı 15 eksi x. X'i de 3 ile çarpacağım tekerlek sayısını bulmak için 3x. Toplamda kaç tekerlek olacak? 36 tekerlek. Burayı düzenlersek artık 30 artı x eşittir 36. X buradan kaç çıktı? 6. Yani 3 tekerlekli 6 bisikletim varmış. O zaman 2 tekerlekli 15 eksi x olduğu için buradan da 9 bisikletim olacak. İkisinin farkını sormuş. 9 eksi 6'dan sonuç ne yapar? 3 yani Ceyhan yapar. Soru 5. Aynı iş yerinde çalışan Ahmet ve Burak bugünkü maaşları toplam 26.000 TL'dir. Ahmet'in maaşı 4 ayda bir 1000 TL, Burak'ın maaşı 6 ayda bir 2000 TL artıyor. Bu kişilerin 2 yıl sonraki maaşları eşit olacağına göre Ahmet'in bugünkü maaşı kaç bin TL'dir diye soruyor. Ahmet'in maaşı A lira olsun bugünkü maaşı. Burak'ın o zaman toplamda 26 lira olduğu için x'inki 26 eksi A bin lira olsun. 2 yıl 24 ay olduğu için o zaman Ahmet'in maaşının üzerine 2 yıl sonraki maaşı 24 bölü 4 ayda bir 1000 lira arttığı için 4'e böldüm. 1000 lirayla çarptım yani 1 ile.
26 eksi A Burak'ın maaşıydı. 6 ayda bir 2000 lira zam geliyordu. 2 yıl 24 ay 6'ya böldüm. 2 ile çarptım. Burayı düzenlersem burası A artı 6000 lira oldu. Burası da düzenlenirse 48 bölü 6'dan 8. 26 da burada 34 eksi A 1000 lira oldu. A'yı karşı tarafa attım. 6'yı karşı tarafa attım. Düzenlersem 2A buradan kaç lira oldu? 28.000. A kaç çıktı? 14.000. O zaman bizim Ahmet'in bugünkü maaşı kaç bin lira yaptı? 14.000 yani Ceyhan yaptı. Soru 6. Taksilerde belirli bir miktar sabit ücretin yanı sıra kilometre başına ücret alınmaktadır. Bir taksiye binerek 3 kilometre yol giden bir müşteri 39 TL, 5 kilometre yol giden başka bir müşteri 55 TL ödeme yapmıştır. Bir gün taksiye binerek 9 kilometre yol giden Demet, taksiciye 100 TL verdiğinde para üstü olarak kaç TL öder diye sormuş. Şimdi 5 kilometre yol gittim. Kilometre başına B lira ödediğimi düşünsem o zaman 5B olacak. Bir de sabit ücretim var A lira. 5 kilometre gidince 55 TL ödüyordu. Kilometre başına B lira dedik. O zaman 3 çarpı B. Bir de sabit ücretimiz var A TL. 39 TL ödüyordu. Şimdi gelin burada ne yapalım? Denklem çözmesi yapalım hemen. Şurayı eksiyle çarptım. Burası eksi eksi. Taraf tarafa topladım. Burada 2B kaldı. Eşittir 16. B buradan kaç lira çıktı? 8. Yani ben kilometre başına 8 TL ödüyorum. Geldim hemen şurada yerine yazdım. 5 çarpı 8 artı A 55'miş. Buradan 40 karşıya attık. A dediğimiz sabit ücret 15 TL çıktı. O zaman işlemimi yapıyorum. Benden sorulan kaç kilometreyi? 9 kilometre. Kilometre başına 8 lira ödüyordum. 9 çarpı 8. Bir de 15 lira sabit ücret ödüyorum. 9 çarpı 8 72 artı 15. Sonuç ne yaptı? 87 TL ücret yaptı. Peki Demet kaç lira vermişti? 100 lira. 87'yi çıkardık. Para üstü olarak kaç lira alacak? 13 yani Batman olacak. Soru 7. Bir kırtasiyede A4 boyutundaki bir kağıdın fotokopi ücreti 2 TL. 2 sayfanın küçültülerek tek sayfada birleştirilmesi halinde fotokopi ücreti 3 TL'dir. A4 boyutundaki 400 sayfalık bir evrakın fotokopisini çektirmek isteyen Umut, sayfaları tek tek fotokopi çektirmek yerine iki sayfanın birleştirilmiş haliyle fotokopi çektirirse kaç TL daha az öder demiş. İlk başta tek yaprakta kaç lira öder diye bakalım. 400 sayfa, her sayfa 2 TL çektiriyor. O zaman 800 TL para öder. Geliyorum şimdi şunu diyor. İki sayfayı tek sayfada çektirecek. O zaman 400'ü bir kere 2'ye bölüyorum. Tek sayfada birleştirilirse 200 sayfalık kitap çektirilecek. Peki bu 200 sayfalık kitap artık kaç liraya çekiliyor bir tanesi? 3 liraya. O zaman 200 çarpı 3 kaç lira ödeyecek? 600 TL ödeyecek. Farkı sormuş. 800'den 600'ü çıkardık. Farkımız kaç TL? 200 TL. Cevabımız ne olur? Adana olur.
Soru 8. Lise düzeyinde yapılan bir seviye tespit sınavında 5 öğrenci tam puan alarak birinci olmuş. Birincilik ödülü için belirlenen bir miktar paranın 5 öğrenci arasında eşit olarak paylaştırılması planlanırken 2 öğrenci ödül almaya gelmediği için onların payına düşen kısmı diğer 3 öğrenci arasında eşit olarak paylaştırılmıştır. Ödül almaya gelen 3 öğrenciden her biri ilk durumda planlanandan 8.000 daha fazla para aldığına göre dağıtılan ödül kaç TL'dir demiş. Şöyle pratik bir yolla çözelim. Pasta kuralı dediğimiz bir kural vardı. Geliyorum, bu pastayı kaç parçaya böleceğiz? 5 parçaya. 1, 2, 3, 4. Şu an 5 parçaya böldük. Normalde herkes geldiğinde eşit miktarda para alıyordu. Şu ikisi gelmemiş. O zaman şunların parası diğerlerine bölüştürülmüş. Diğerleri kaç TL fazla almış peki? 8.000. 8.000, 8.000, 8.000. Toplamda o zaman 24.000 lira fazla alınmış. Gelmeyen iki kişiydi. Demek ki bunların parasını paylaştırmışlardı. 2'ye böldük 12.000. Demek ki her bir öğrenci aslında 12.000 lira alıyor. Kaç tane öğrenci vardı? 5 kişi. O zaman 5 çarpı 12'den toplamda 60.000 lira dağıtılıyor. Cevap ne olur? Batman olur. Soru 9. Bir kümeste tavukların sayısı horozların sayısının 3 katından 4 fazladır. Tavukların yarısı 2 günde bir yumurta, diğer yarısı da 3 günde bir yumurta vermektedir. Bu tavuklar 12 günde toplamda 80 yumurta elde edildiğine göre kümesteki horoz sayısı kaçtır demiş. Öncelikle bu soruda tavukların sayısını bulmak istiyorum. O yüzden yumurtlama gününe bakacağım. 2 günde bir yumurta var, 3 günde bir yumurta var. Günler birbirinden farklı. O yüzden günleri eşitlemek için ortak katlarını alacağız. Yani ekok yapacağız. Ekokunu yapıyorum. 2 ve 3'ün aralarında asal olduğu için ne olacak? Ekokları ikisinin çarpımı, yani 6'nın katı olacak. Benim amacım 12 günü bulmak. O yüzden K'ya 2 değeri veriyorum. 2 verirsem 6 çarpı 2'den 12 gün olmuş oldu. Şöyle uzattım. Diyorum ki x tane, bir yarısı x olsun, diğer yarısı da x olsun. Yani 2x tane tavuk olsun. Biri 2 günde bir yumurtluyormuş. O zaman 12 bölü 2 kaç tane tavuğum var? X tane 2 günde bir yumurtlayan 6x tane tavuk oldu. 12 bölü 3 diğer yarısı x taneydi. Çarpı 3 x ne yaptı artık? 4x yaptı. Benim yumurta sayım artık ne oldu? 10x oldu. 10x kime eşitmiş? Kendisi vermiş. 80'e eşitmiş. 80'e eşitledim. X buradan kaç çıktı? X buradan her iki tarafı 10'a bölersem 8 çıktı. Tavuk sayım kaç olur? 2x de tavuk sayısı. O zaman 2 çarpı x yani 2 çarpı 8'den ne oldu? 16 tane tavuk oldu. Şimdi tavukları buldum. Horozların sayısına geleceğim. Ne demiş? Tavukların sayısı horozların sayısının 3 katından 4 fazla. Geliyorum o zaman. Horoz sayısına ben k dersem 3 katını alıp 4 eklediğimde ne yapıyormuş? Tavukların sayısı yapıyormuş. Tavukların sayısı kaç? 16 eşitledim. Karşı tarafa atarsam 3K eşittir 16 eksi 4'ten 12 yaptı. Her iki tarafı 3'e bölersem K buradan kaç çıktı? 4 çıktı. Kaç tane horozum varmış? 4 tane. Cevap ne yapar? Diyarbakır yapar.
10. soru. Bir döner salonuna giden 6 kişilik bir arkadaş grubu salondaki duvarda aşağıdaki görsel ile karşılaşıyor. Birer döner menüsü aldıktan sonra birer de tatlı yiyen bu arkadaş grubunun ödediği hesap toplamda 2700 TL oluyor. Bu döner salonunda bir döner menünün fiyatı bir tatlı fiyatının 150 TL fazla olduğuna göre döner menüsünün fiyatı kaç TL demiş. Tatlı fiyatına A diyelim. Geldim tatlı fiyatına A dedim. Başına da T koyayım. Döner fiyatı da o zaman A artı kaç lira olacak? 150 TL olacak. Buraya kadar tamam. Şimdi herkes ne söylemiş? Bir kere kesinlikle döner menü söylemiş. 6 kişi var. O zaman 6 tane A artı 150 olacak. Şimdi geleceğiz, bir de bedavalar var. 6 kişi her biri döner menü söylediği için 2 menü alana bir tatlı bedava olduğu için geliyorum. 6 taneyi 2'ye böldüm. O zaman 3 tane tatlı bedava. Toplamda 6 kişiler demek ki 3 tane tatlı parası vermişler. 3 çarpı A eşittir ne oldu artık? 2700 oldu. Burayı düzenlersek 6A, 3A da burada 9A yaptı. 6 ile de 150'yi çarparsak kaç yapar? 900 yapar. Eşittir ne oldu? 2700. 900'ü karşı tarafa atarsam eksi diye geçer. 2700'den o zaman 900'ü çıkardım. 1800 kaldı. 1800'ü 9'a bölersek bizim tatlı fiyatımız 200 TL olur. Peki tatlı fiyatını mı sormuş? Hayır, döner fiyatını sormuş. 150 TL fazlaydı. O zaman 200'ün üzerine 150 eklerseniz ne çıkar? Döner fiyatımız çıkar. O da 350 TL. Yani cevap Ceyhan olur. Soru 11. Bu testin son sorusu. Bir bankada bulunan para sayma makinesi ile 50, 100 ve 200 TL değerindeki banknotlardan bir miktar para sayıldığında makinenin görüntüsü aşağıda verilmiştir. 15 adet sayılmış. Kaç lira yapmış? 1400 lira yapmış. Sayılan paraların 50 TL'lik banknot sayısı 100 TL'lik banknot sayısının 2 katı olduğuna göre 200 TL'lik banknot sayısı kaç liradır demiş. 50 TL, 100 TL, bir de 200 TL var. Bana diyor ki 50 TL'lik banknot sayısı 100'ün 2 katıymış. O zaman ben 100'e A desem 50 TL'lik o zaman 2A olacak. Toplamda 15 taneydi. Şu an 3A'lık adet gitti. O zaman buraya da 15 eksi 3A kaldı. Paraların miktarını bulmak için ne yapacağız? Adet sayısıyla paranın kendisini çarpacağız. O zaman 2A ile 50'yi çarptım. 100 ile A'yı çarptım. 200 ile de 15 eksi 3A'yı çarptım. Bunun sonucu ne yapacak? 1400 TL yapacak. Burası 100A yaptı. 100A da burada var. Dağıtarak gidersem burası 300, 3000 yaptı. 200 ile de 3'ü çarparsak eksi 600A yaptı.
Eşittir 1400 elde ettik. Şimdi geliyorum. 100A burada. 100A daha 200. Eksi 600A da burada. O zaman eksi 400A yaptı. Artı 3000 eşittir neymiş? 1400. 3000'i karşı tarafa attım. Eksi 400 A eşittir. Eksi 1600 yaptı. Şuradan eksiler artıya döndü. Her iki tarafı 400'e bölersem A buradan kaç çıktı? 4 çıktı. Ben A'yı buldum. Şimdi kimi bulacağız? Şimdi 200'lük banknot sayısını. 200'lük banknot sayısı neydi? 15'ten 3 tane A çıkacaktı. Yani 15 eksi 3 çarpı 4. Yani 15 eksi 12. Ne kaldı? 3 tane 200'lük banknot varmış. Cevap ne yapar? Ceyhan yapar.